Merhaba arkadaşlar.
Sonra diyeceğim.
<laughs> Sen hala utanıyorsun. Onur Miraç sonra demek istiyormuş. Bugün sizinle ne oynuyoruz? Çok merak ediyorsunuz değil mi? Bakın burada bizim bir sürü hayvanımız var ve onlar bugün nereye geliyor? Evet, bakın bir büyük bir küçük havuz var. Bu hayvanlarımız havuza gelecek. Burada da onların havuz oyuncakları var. Bakalım ne yapacaklar? Hadi o zaman hep beraber oynamaya başlayalım. Nereden başlayalım? Aa, köpüşlerden başlayalım mı? Evet, bakın burada. Anneciğim sen de o köpüşü al. Oo, bu havuz küçüklere göre, biz buradan geçelim. Büyük havuza atlayalım. Hoppa, atladı. Aa, oynuyorlar, yüzüyorlar. Çok güzel. Başka neler var?
Elim ıslandı.
Elin ıslansın anneciğim, bir şey olmaz. Aa, anneciğim, anneciğim, o havuz bize göre değil. Biz küçük havuzda oynayalım. Anneciğim yavru köpüşleri de küçük havuza götür. Onlar orada derinde oynayamaz. Aa, yüzüyorum, yüzüyorum. Çok eğlenceli.
Annesi de gelsin yanına.
Yüzüyorum, yüzüyorum.
Annesi de gelsin.
Anneciğim, annesi büyük havuzda şimdi oynuyorlar. Sonra küçüklerin yanına gelecekler. Bak ne güzel yüzüyorlar.
Anne baksana bu biraz düzelmiş.
Kirlensin anneciğim, onları sonra yıkarız. Hadi koy bakalım onu da.
Baba, bu ne değil mi?
Evet. Evet anneciğim, o inek de büyük havuza girmek ister. Hii, Onur Miraç, onu bir kaydıraktan kaydıralım mı? Kocaman bakın burada bir su kaydırağı var. Hadi kaysın bakalım. Aa, çok eğlenceli. Nasıl kaydı? Bakın bunlar da yüzüyor. Köpüşlerin canı sıkıldı galiba. Onur Miraç, köpüşlere ne versek? Alın bakalım köpüşler. Hadi siz biraz top oynayın.
Bu çocuk havuz ne diyorsun?
<gasps> Yavru. Evet, yavruyu da oraya koy. Hadi anneciğim. Buraya koy, gel bak top oynattıralım bunları. Yavruyu neyi de buraya koy. Sen de karşısına geç.
Buradan kaçtım bu.
Tamam, oradan kaydı. Hadi anneciğim. Bak top oynuyorlar. Hop hop hop. Bakın nasıl eğleniyorlar yavrular da. Ben de oynamak istiyorum. Ben de oynamak istiyorum. Evet. Kim geliyor? Bir at geliyor. Wow. Atı da anneciğim büyük havuza koy.
Bu çocuk suya değmesin.
Oo, ışığa kalktı. İnsin bakalım. O da mı kaydıraktan kaymak istiyor?
Bak. Nasıl güzelsin.
Hoppa. O da kaydı. Wow, çok eğleniyorlar. Köpüş ne güzel yüzüyor bak. Ters ters yüzüyor. Ters ters yüzüyor. Zşt. Hadi bakalım anneciğim gel burada başka yavruları da koy. İnekleri de. Hop. Dur onu ben koyayım. O da buradan gitsin. Ben birazcık havuzun kenarında güneşlenmek istiyorum. <gasps> Yavru ördekler mi? Onları da küçük havuza koy. Bakın. Geliyor. Birazcık şurada güneşleneyim ya. Ay dayanamadım ya. O da girdi.
Bu
Evet. Hadi yavrular kendi arasında kemik yakalamacı oynasınlar anneciğim. Ben yakalayacağım kemiği, ben yakalayacağım. Sen de bunu, bunu al, bununla yakalamaya çalış. Ben yakalayacağım, ben. Aa, ben yakalayacaktım ama kardeşim kemiği sen yakaladın. Kemik yakalama. Ben yak şimdi bu sefer ben yakalayacağım. Bu sefer ben yakalayacağım. Bu sefer ben yakalayacağım. Oo, onu da yakaladın ya. Oo, burada ne var ya? Onur Miraç baksana.
Top, top, top kaçıyor top.
Evet, bir bot var. Hadi botta yüzdürelim. Biraz da yavrular botta yüzsün. Yüzsünler. Hadi anneciğim bindir onun üzerine küçük köpüşleri.
Anne ben şöyle bir oyun yapalım. Ben şöyle bir oyun.
Hadi bir yapalım. Hadi bindir anneciğim küçük köpüşleri.
Bak anne şöyle bir
Hadi bindirelim onları, küçük köpüşleri bota. Aa, bakın yavru köpüşler de bota bindi. Gidiyorlar. Çok eğlenceli. Anneciğim şurada kümes hayvanları var. Onları da koy bakalım.
şimdi
Oo, kim geliyor? Bir koç geliyor. Koç da büyük havuzda yüzecek değil mi? Burada inek yüzüyor. Yüzmek çok keyifli.
bak merdiven, merdivenlerden çıkıyor.
Oo, merdivenlerden çıktı. Oo.
Kaydıraktan mı kalacak?
Evet, kaysın hadi turuncudan, yeşilden. Aa, kaydırağı yıktı koç, çok güçlü ya. <laughs> Kaydırak yıkıldı. Kaydırağımız yıkıldı. Hadi bakalım Onur Miraç. Anneciğim şimdi hindileri alsana. Hindiyi al, tavuğu al, horozu al. Bak orada keklik var. Kulu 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 kulu. Ay ben derin havuzda yüzemem. Korkuyorum. Benim su korkum var. Ben burada yavruların yanına gideceğim. Aa, burası tam bana göre. Hiç derin değil. Hadi anneciğim yavruyu da getir sen de. Yavru inek de orada güneşlensin. Ay o da dayanamadı ya. Yavru ineği de aldık. Aa, atlar da geliyor. Hop, at da girdi. O atı da büyüklerin yanına mı koysaydık? Bunlar da hep küçüklerin havuzuna girdi ya. Yavrular var burada. Hadi anneciğim başka neler var? Bütün hayvanlarımızı getir bakalım. <gasps> Yine bir koyun ama orada yüzemez Onur Miraç. Onu büyük hayvanlarımızın yanına koyalım. Yüzüyorum. Çok eğlenceli. Kaydıraktan kayıyorum. Oley! Merhaba hepinize. Hop, yüzüyorum. Aa, olamaz. Burada bir deniz kızı var. Havuzdan bir deniz kızı çıktı. Bir bırakır mısın anneciğim, gösterelim. Bakar mısınız? Deniz kızı yüzüyor. Merhaba deniz kızı. Sen nereden geldin? Böyle o ben de sizinle beraber yüzmeye geldim. Deniz kızı da yüzsün onlarla.
Aa, ben zaten hep denizde yüzüyorum ya. Bu sefer de şurada bir bot var. Ona atlayıp onunla yüzmek istiyorum. Vup, atladım. Ben de seninle geleceğim. Beni de bekle. Hop, diğer ördek de geldi. Bunlar bota binecek.
Ay.
Ay döküldü mü anneciğim? Olsun, sana bir şey olmadı değil mi? Onur Miraç, şu hayvanlar burada çok fazla. Birazını çıkaralım, güneşlensinler hadi. Hadi onları yavaş yavaş çıkartalım. Evet, hayvanlarımız artık çok fazla suda kaldılar da üşümüşler. Bir kısmını çıkarttık. Şimdi kim geliyor? Bakın sürekli suda yüzen ördekle kaz birazcık sıkılmış. Onlar da gemiye binmek istedi. Gemiyle yüzecekler.
Ben suya koyayım ben.
Şşt. Büyük havuza koy anneciğim onları. Aa, ördek dayanamadı, atladı. Büyük havuza koy. Hop, o da atladı ya. İndir üstüne gitsin. Gidiyor, gidiyor. Onlar anneciğim suya alışkın ya, hemen suya atlamak istiyorlar. Aa, çok keyifli. O da atlasın buradan suya. Gemiden suya atlamak çok keyifli. Hop, takla atarak atlayacağım. Attı. Ben de buradan size bakmak istiyorum. Beyaz olan orada kalsın anneciğim. Diğerleri yüzsün. Bunu da buraya koysak mı? Bunlar kalsın. Bunlar da yüzsün.
O bu su, bu su, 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 bu.
Değil anneciğim su. Hop, horoz da geldi. Ben de suya binmek istiyorum. Korkuyorum. Ben de senin yanına geleceğim. Kırmızı horoz da geldi. Gıdak gıdak gıdak, beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Aa, burada da bir tane var. Ben de geliyorum yanınıza. <gasps> Onur Miraç. Bunlar da geldi anneciğim. Ah, onu buraya koyalım bak. Ben de arkadaşlarımın yanına gideceğim. Aa, burada bir kaykay varmış. Ben de kaykayı deneyeyim o zaman. Ne kadar yüksek bir kaydırak bu. Hoppa. Dur anneciğim. Arkadaşlar dikkat edin, dikkat edin. O dubayı koy buraya kuzum. Arkadaşlar, arkadaşlar ben geminin üzerinden bir tane duba görüyorum. Bu taraflar derin. Sakın bu taraflara gelmeyin. Dikkat edin. Buralarda yüzemezsiniz. Bakın burada bir duba var. Evet, biraz da ben yüzmek istiyorum. Deve de geldi. Hop. Aa, kedi de gelsin. Ben de yüzmek istiyorum. Ben de, ben de, ben de. Hop, ben buraya. Ben çok derinden korkarım.
Hop.
Aa, evet.
Bak bak zaten
Evet, bu gemiden de insin artık. Ne geldi? Kemik geldi. Bakın burada ne var? Ben bir deniz yatağı buldum. Deniz yatağına binmek istiyorum. Çünkü ben de korkuyorum. Aa, keklik de deniz yatağına bindi. Aa, ne kadar keyifli oldu. Aa, çok eğleniyorlar. Aa, çok güzelmiş bu su. Gerçekten çok güzel. Çok sevdik. A, i, a, i, a, i. Ben de binmek istiyorum. Şimdi bakın buradan nasıl atlayacağım büyük havuza. Hoppa.
Bu burada biraz su gitmiyor.
Aa, su çok güzelmiş.
Bu bunu bir suya koyalım mı? Bu baksana bu biraz gitmiyor.
Koy anneciğim onu.
Bu suda baksana gitmiyor.
Anneciğim ağır olduğu için gitmiyor. Buraya da koysan gitmeyecek ama koy bakalım. Ben çok korkuyorum. Atlayamam. Ben çok korkuyorum. Buradan size bakacağım. Anneciğim keçi korkuyormuş. Atlatma. Burada dursun keçi, tamam mı?
Biraz, birazcık yıkanacağım onu.
Korkuyor ama. Ben de geleceğim. Ben de.
Bak.
Aa, çok güzelmiş. Keçi korkuyor. Keçi boğulacak. İmdat! İmdat! Yardım edin! Yardım edin!
Yıkadım.
İmdat, boğuluyorum. Boğuluyorum. Onur Miraç, keçiyi neden suya attın? Yardım et ona. Yüzme bilmiyor. Orada da yüzemez. Onu hemen çıkartalım. Keçi çok korktu. Aa, buradan bile tırmanıp çıkarım. Ah, çok korktum, çok korktum, çok korktum. Keçicik sen burada dinlen. Bakın burada hayvanlarımız bir kısmı yüzüyor. Bir kısmını burada çıkarttık, güneşleniyorlar. Burada da yavru bir at var. O suya girmek istemedi. Diğer büyük hayvanlar da, anneleri babaları da burada. Kümes hayvanlarımız da burada. Biz şimdi onları birazcık daha yüzdüreceğiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. El salla anneciğim arkadaşlarına. Görüşürüz. Sizi seviyoruz.